İkinci el arabalara güvenmenizi sağlayan Carvak sunar.
Carvak'ın sunduğu Çekirdekçi Tayfa Ekstra'ya hoş geldiniz. Haftanın bir diğer erteleme maçı hafta içi mesaisinde Adana Demirspor Beşiktaş maçında sizlerle beraberiz. Tabii normal şartlarda maç önü analizini Adana Demirspor'un da genel kadrosu üzerine yapmak isterdik ama oldukça zorlandık. Niçin? Çünkü Adana Demirspor'un hafta sonu Kasımpaşa maçında görmüş olduğu kırmızı kartlar. Aynı zamanda bu maçta oynayamayacak olan yeni transferler sebebiyle hani Adana Demirspor kadrosunu oluştururken bir 11 ortaya çıkıyor. Net bir temiz bir 11 ortaya çıkıyor. Yani üstüne konuşabileceğimiz ama yedek kulübesinde çok ciddi bir sıkıntı yaşadık. Tabii ki Adana Demirspor'dan o maç tarihinde kadroda olup ondan sonra transfer olanları da işin içine katmamız gerekiyor. Bu konuda Beşiktaş çok ama çok daha avantajlı belirli noktalarda. Şimdi şöyle konuşacak olursak kalede son anda lisansı çıkartılan Vedat oynayacak Adana Demirspor'da. Kevin Rodriguez kırmızı kart gördü. Abdurrahim Dursun oynayacak. Trabzonspor'un altyapısından tanıdığımız, daha sonra ikinci ligde Kırıkkale'de de oynadı, Pendikspor'da da oynadı. Bunun dışında tabii ki Stamboul'un yokluğu var. Yeni transfer Dorukhan Toköz'ün bu maçta oynamasını bekliyoruz. Badu Ndiaye'nin sakatlığı var zira. Onun dışında da Akintola'nın sakatlığında Yusuf Erdoğan zaten oynamaya başlamıştı. Yusuf Sarı, Niang, Belhanda, Emre Akbaba bunlar bilindik isimler. Yedek kulübesinde de yani gerçekten işte İsmail Çokçalış var, işte Nani var. Onun dışında çok da böyle müdahale şansı yok. Normal şartlarda Patrick Kluivert'ın altyapı destekli bir kadroyla çıkacağını tahmin ediyoruz bu arada. Bunu söyleyelim. Beşiktaş ise Eric Bey'le biliyorsunuz iyi başladı fakat o dönem daha transferi gerçekleşmemişti. Beşiktaş muhabirlerimizden de sevgili Gökmen Özcan'dan da böyle bir 11 aldık. Ama benim bu 11'de belki bir oyuncu değişikliği, bir oyuncunun yerini değiştirerek iki itirazım olabilir. Bu da Adana Demirspor'un oyun planıyla alakalı ama göreceğiz. Biz bize verilen 11'ler üzerinden ve sonra ne düşündüğümüz üzerinden anlatmaya başlayalım. Öncelikle Adana Demirspor cephesine bakalım. Çünkü Beşiktaş'ın oyununu şekillendirecek bir 11 Adana Demirspor'un sahasında. Biz klasik bir Patrick Kluivert'a göre, daha doğrusu bugüne kadarki Stambouli Emre Akbaba durumuna göre bir 11'i şu şekilde dizdik. Ama ve lakin muhtemelen Patrick Kluivert kendi Hollandalı genlerine dönüp, Dorukhan'ı da muhtemelen çok iyi anlatmıştır analiz ekibi. Dorukhan'ı savunma önünde tek bir 6 numara gibi konumlandırıp ki sadece kesici değil iyi de bir top dağıtıcıdır Dorukhan Toköz. Emre Akbaba ve Belhanda'yı bir 4-3-3 formasyonu gibi şöyle çıkartabilir. Tabii ki bu iki oyuncunun da doğru savunma yardımını getireceğini düşünerek ki belirli metrajlarda savunma yardımları oldukça iyidir. Tabii Beşiktaş'ın dikkat etmesi gereken nokta şu. Daha önce Stambouli oyunu hem demlendiren hem gerektiğinde doğru hat kıran paslarla çıkartabilen ve hatta doğru direkt çapraz toplarla çıkartabilen bir isimdi. Biz Dorukhan'ı uzun süredir sahnede görmüyoruz. Sahnede görmeyince de geçmişe yönelik anlatmaya çalışıyoruz. Dorukhan biraz daha topu aldıktan sonra hem topla şöyle belirli mesafeleri kat etme lüksü olan ki bu işi becerebilen bir oyuncu, hem de kat ettikten sonra anında doğru pası verebilen bir oyuncu. Dorukhan'ın bu çıkışlarına tabii ki Yusuf Sarı ve Yusuf Erdoğan da doğru şekilde bloklayarak Beşiktaş bir çözüm alabilirse ki çözüm alma ihtimali, önlem alma ihtimali çok yüksek. O zaman oyunu istediği gibi şekillendirebilir. Şimdi burada hemen Beşiktaş'ın Kayserispor maçında atmış olduğu ilk golü hatırlayalım. Oxlade-Chamberlain'le bulmuş olduğu golü. Salih buradaydı. Şurada bir diğer Beşiktaş oyuncu koşuyu göstermişti ama Chamberlain doğrudan hatlar arasına biraz açılan stoperler vardı Kayserispor'un. Doğru koşu yapmış. Topu indirdikten sonra, topu söndürdükten sonra da harika bir vuruşla golü bulmuştu Kayserispor karşısında. Şimdi Beşiktaş'ın bu golü ve hatta benzer senaryoyu tekrar etme şansı çok yüksek. Bu sadece Adana Demirspor'un eksikliklerinden değil, Adana Demirspor'un tam kadro çıktığı zaman diliminde de vermiş olduğu pozisyonlardan da ibaret. Süper Lig'i izleme ve çok fazla takip edememe şansınız olmuş olabilir ama Adana Demirspor'un Cluj maçını hatırlayalım lütfen. Cluj maçında Adana Demirspor'un kalesinde görmüş olduğu penaltıyı hatırlayalım ve bunu Salih Uçan'ın Oxlade-Chamberlain'in atmış olduğu pasla da bir eşleştirelim. Bu eşleştirmeyi yaptığımız zaman bu senaryoyu görme ihtimalimizin çok yüksek deme sebebim bu. Santrafor Birligea, Gravigno ile Semih arkasına doğru koşuyu göstermiş. Önce Adana Demirspor'u Cluj üstüne çekmiş ve sonrasında o yüksek topta da Semih'in arkasına düşen topta Gravignon topa müdahale edebilme şansı amacıyla bir kayarak müdahalede bulunmaya çalışmış. Fakat penaltı gelmiş. Hatta yanlış hatırlamıyorsam da Gravignon da kırmızı kart görmüştü o pozisyonda ve Cluj'da penaltı golüyle zaten orada beraberliği sağlamıştı. Şimdi Salih Uçan bu pasları çok çok iyi atabilen bir oyuncu. Salih Uçan'ın aksine, yani Salih Uçan'ın yanına hatta ve hatta bu pas atabilecek bir de Amir Hadziahmetovic eklenince ki Amir'i eklediğimiz zaman da iş doğrudan iki yönlü pasa dönüyor. Yani Amir'in Ghezzal atabileceği bir top, Ghezzal'ın topu indirdikten sonra doğrudan santrafor koşusu yapan Cenk'e yapmış olduğu asistler. Aboubakar'ın şu hat üzerinde dolaştıktan sonra Semih ve Gravillon da hatla beraber, yani Aboubakar Beşiktaş'ın hücum hattıyla beraber öne doğru çıktıktan sonra Aboubakar'ın bizi, yani kendisinin bize alıştırmış olduğu o dar alandan çıkıp anında şut çekebilme becerisi, yani dribbling üstü şut becerisi bize daha farklı bir şeyi gösteriyor ki kalede de Vedat varken ben Beşiktaş'ın hem set hücumları veyahut da yerleşik hücumları hem de bolca şutu deneyeceğini düşünüyorum. Ve aynı zamanda da merkezden gelen oyuncuların atabileceği şutlar ki Salih Uçan kendisini Bek stoper arasına çok doğru konumlandırabiliyor. Burada da Kevin Rodriguez yok. Abdurrahim Dursun oynayacak. Bunu unutmamak kaydıyla. Gedson Fernandes zaten geçen seneki Adana Demirspor maçını hatırlayalım. Kendi takım yani kendi sol bekiyle forvetleşen hücumcu arasına girip burada hem dribbling becerisini geliştirebiliyor hem rakip baskıyı başlatabiliyor ki Svensson'la Gedson eşleşmesini çok göreceğiz biz. Buradaki eşleşmeden galip çıkabilecek oyuncular da maçın kaderini etkileyecek ki Gedson bu mücadeleleri genellikle kazanan bir oyuncu. Svensson her ne kadar iyi bir bek olsa da. Çünkü amaç burada Svensson Yusuf Sarı bağlantısını kesmek ki burada da şunu hatırlatayım ben size. Geçen sene İnönü Stadı'nda oynanan Beşiktaş Galatasaray derbisinde Beşiktaş'ın 3-1 kazanmış olduğu maçta dönemin en iyi sağ kanat organizasyonuna sahip olan Sacha Boey ve Milot Rashica'yı Gedson Fernandes tek başına orada engellemiş. Onları hücuma çıkartmadığı gibi savunma yapmak durumunda bırakmış ve savunmada da bocalattırmıştı. Ben Svensson Yusuf Sarı arasına da Gedson Fernandes'in gireceğini düşünüyorum ki o buraya girdiği zaman zaten Beşiktaş doğru orta saha kaymalarıyla ve Masuaku'nun da katılımıyla orada çok da fazla sıkıntı yaşamayacaktır. Adana Demirspor'u sürklase etme şansları çok fazla. Yani genellikle şu beklenir. Herkes rakibin doğru tarafına hücum etmeyi, zayıf tarafına hücum etmeyi görebilir ki Beşiktaş bu hücumları Rosier ve Ghezzal üzerinden zaten şekillendirecektir ama aynı zamanda da rakibinizin en iyi hücum silahlarını da bazen başlamadan kitlemeniz gerekiyor. Svensson, Belhanda, Yusuf Sarı bağlantısı kesildiği zaman bu sıkıntılar ortadan kalkıyor. Peki benim Gökmen'in vermiş olduğu 11'e itirazım nerede olabilir? Amartey Necip üstünden olabilir. Bunun bir sebebi var. Sahaya öncelikle 4 yerliyle başlamak. Yani 4 yerli oyuncuyla başlamak. Maalesef saçma sapan bir kuralımız var. Necip'le çıktığınız anda ilk 11'de 4 tane yerliniz oluyor. İkinci bir sebep ise oyunla alakalı. Şimdi Niang gibi veyahut da Belhanda gibi ikinci santraforlaşabilen oyunculara karşı bir stoperin geri geriye kaçma lüksü yok. Maalesef ve maalesef Amartey geldiğinden beri veyahut da geçen sene Leicester'da oynadığından beri bizim gözlemlediğimiz şuydu. Amartey bir kere yüksekten gelen topları karşılamakta oldukça başarısız. Yani gerçekten sırtını, kalçasını çok doğru kullanan pivot santraforlar veyahut da yüksek santraforlar burada Amartey'e bir üstünlük sağlıyorlar. Bunu geçtik. Beşiktaş'ın başlayan Avrupa macerası serüvenini de hatırlayalım. Yani orada veyahut da ligde de Amartey hep gollerde veyahut da verilen pozisyonlarda öne doğru gitmek yerine rakip hücum geliştirirken alanda daha fazla dribling alanı bırakan bir oyuncuydu. Yani rakip topu aldıktan sonra yüzünü dönüp burada bir 5 metrelik 10 metrelik daha boş alan varmış, ben buraya kat edebileyim diyebiliyordu. Amartey bu anlamda çok ciddi sıkıntı yaratıyor. Koli'yi bu maç özelinde doğru tamamlayacak isim bence Necip. Niçin Necip? Çünkü Necip geri geri kaçan bir oyuncu değil. Evet, bazen sert müdahalede bulunuyor. 20. dakikada 30. dakikada sarı kart riskini hep cebinde taşıyan bir oyuncu ama Yusuf Erdoğan gibi boş alanı bulduğu zaman veyahut da Yusuf Sarı gibi Beşiktaş'ın kayma yaptığı zaman, yani stoperle beraber kaydığı zaman o driblingi seven, boş alanı yakaladan da topu sürükleyebilen oyunculara karşı geri geri kaçan bir stopere değil, aksine üstüne giden bir stopere ihtiyacı var. Bence Necip Uysal da bu profili karşılayacak bir oyuncu. O yüzden Necip'le başlanıp da Adana Demirspor'un tüm hücum silahları bu şekilde baskılanabilirse Beşiktaş o zaman hücuma da daha kaliteli bir geçiş yapabilecektir. Adana Demirspor'a kalitesiz bir hücum yapma şansı tanıdıktan sonra. Ama eğer geri geriye kaçarsa veyahut da Rosier ileriye çıktığında Amir her zamanki gibi iki stoperin arasına değil de sağ veyahut da sola yerleşmezse o zaman Adana Demirspor bütün hücum enstrümanlarını çok daha kaliteli bir şekilde kullanıp Beşiktaş'ı da oldukça zorlayacaktır ki ben kendi adıma Kayserispor maçındaki oyunu çok da beğenmeyen taraftaydım. Adana Demirspor da bunu kullanmak isteyecektir. Yani Beşiktaş başladığı zaman Beşiktaş'a önlem almak değil, Adana Demirspor cephesinde Beşiktaş'ın zayıf yanlarından faydalanmak isteyecek. İki hat arasına girip hatta Niang'ı sokup hatta ve hatta Belhanda'yı bir ikinci santrafor gibi sokup, bakınız Montella dönemi. Orada Emre Akbaba'nın da katılımıyla, Yusuf Sarı'nın da katılımıyla ciddi bir tehdit oluşturmak isteyecektir. Bakalım bu savaştan kim galip gelecek? Evet, Beşiktaş, Adana Demirspor Beşiktaş maçı önünde sizlerle beraberdik. Her zamanki dileğimizi yineleyelim. Umarız iyi bir maç izleriz.
İkinci el arabalara güvenmenizi sağlayan Carvak sundu.